Arti ile birlikte bir karar verdik. Babamla annemi evlendireceğiz. Hem de hemen bugün.
Artık içim az da olsa rahatlayacakmış gibi görünüyor. Bu mükemmel ailede sonunda çatlaklar oluşmaya başladı. Yaş ve Arti yalnız kaldılar.
Bana huzur evinizde bir yer ayarlayın.
Siz ne diyorsunuz efendim? Sizin burada ne işiniz olabilir?
Bakın soru sormayın. Bugün oraya geliyorum. Umarım huzur evinizde bana bir yer ayırırsınız.
Sen anneni gelin vermek istiyordun değil mi Yaş? Tamam o zaman. İstediğin gibi gelin olacak.
Evlenmek mi istiyorsun ha?
Ne?
O zaman şimdi seni nasıl evlendiriyoruz göreceksin.
Sen neden söz ediyorsun? Bırak beni! Bırak! Ah!
Baksana dostum, sen bugün onunla evleneceğini bilmiyor musun? O senin gelinin. Hadi çabuk çabuk çabuk, hadi hadi hadi.
Gelinim mi?
Hadi. Peder hadi. Elini çabuk tut, hadi hadi hadi.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.